Kan veriyor, canlanıyor.
Canlanıyor. Bugün e, Kızılay Başkanımız değerli Ahmet İnan, değerli yönetim kurulu üyesi ve personelleri misafirimiz. Bizler birçok sivil toplum kuruluşu olduğu gibi Kızılay gibi Türkiye çapında tüm afetlerde veya her türlü yardıma muhtaç hallerde yanımızda duran bir kurumumuzun, bir kuruluşumuzun her türlü etkinliğine kendilerine destek vermek adına yanlarında yer alıyoruz. Ve yine bugün kan vermeyle ilgili olarak Haliliye Belediyesi personelleri ve vatandaşlarımızın rahatlıkla bizim buradaki salonumuzda kan vermeleri için burada yer oluşturduk. Kendileriyle birlikte çalışıyoruz. Şehrimiz için Kızılay başta olmak üzere e, şehrin menfaatine bu tip projeler olsun, destekler olsun, bu mahiyetteki tüm e, iş ve işlemlere Haliliye Belediyesi olarak yakın ilgi gösteriyoruz. Ve yine bugün burada Haliliye Belediyesi personellerimizden Bekir Çatma kardeşimizin e, kan bağışıyla ilgili olarak Kızılay'ın uzun bir süreden beridir e, sürekli kan veren bir kardeşimiz olduğu için bir e, madalyası, bir altını, bir hediyesi takdimi söz konusu. Bugün de buna inşallah tanıklık ediyoruz. Haliliye Belediyesi personelleri olarak her zaman için vatandaşlarımızın emrinde ve hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Bugün yine Kadın Kolları Başkanımız olsun, değerli eşim olsun, değerli meclis üyelerimiz olsun, hep birlikte bu tip projelerle ilgili burada yer alıyoruz ve destekliyoruz. Tabii Ahmet İnan Başkanımla da birlikte Kızılay değişti, bambaşka bir hale geldi, çok aktif bir hale geldi. İnşallah ilerleyen günlerde daha daha güzel projelerle birlikte, kalıcı yatırımlarla birlikte memleketimize hizmet edecektir. Bizler de Haliliye Belediyesi olarak Kızılay'la birlikte çalışmaktan mutlu olduğumuzu ifade eder, saygılar sunarım.
Ee, Bekir Çatma Bey, Kızılay'ımızın kan verme gönüllüsüdür. Bizim kan dostumuzdur, can dostumuzdur. Biz hep biliyoruz ki bir ünite kan üç canı kurtarıyor e, düşüncesiyle ve bu şuurla, bu inançla Bekir Çatma kardeşimiz otuz beşinci kanını verdiği için e, Kızılay olarak da biz ona e, altın e, madalyasını takdim etmek istiyoruz. Sayın e, Haliliye Belediye Başkanımızın bu e, nazik daveti için de teşekkür ediyoruz. Haliliye Belediyesi çalışanlarıyla birlikte halkımızın da yoğun miktarda kan bağışını bugün gerçekleştiriyoruz. Ben bu vesileyle e, Haliliye Belediyesi'ne ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum.